Allah. Çorum Belediyesi Mehmet.
Birlikte açacağımız oruçla birlikte on birinci günü bitirmiş olacağız inşallah. Bu sofraları bizlere açan, mahallelerdeki iftarları düzenleyen ve bizleri yan yana getiren, aynı sofralarda buluşturan belediye başkanımıza ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Geçen yıl Ramazanımızın ilk mahalle iftarını yine burada sizlerle birlikte yapmıştık. Bizim için Akkent doğrusu uğurlu geliyor. Burası güzel bir yer, güzel bir başlangıç. Bu sene de hamdolsun yine öyle yaptık. İnşallah Ramazan'ın sonuna kadar da rahmetle, bereketle bir güzellik içerisinde sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Hani bir söz var. Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül muhabbet ister, kahve bahane. Esasında buradaki yemekler, bu iftarlar, bu işin bahanesi. Biz sizlerle aramızdaki bu gönül bağı için, bu muhabbet için geldik. Belediye başkanlığı seçimlerimizde bize verdiğiniz destek için sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Çorum Belediyesi'nde bir tarih yazdınız ve toplamda yüzde elli birlik bir oyla şehrin emanetini yeniden bu kardeşinize ve tabii bizim şahsımızda AK Parti kadrolarımıza, AK Parti teşkilatımıza ve başbakanımıza emanet ettiniz. Bunun için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş beş yıllık dönemde nasıl sizleri pişman etmemişsek, biz niye oy verdik diye size sordurmamışsak, inşallah beş yıllık dönemde de, yeni beş yıllık dönemde de aynı heyecanla çalışacak ve güzel hizmetlerin altına sizlerle birlikte imza atacağız. Önümüzde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Cumhuriyet tarihi boyunca doksan yılı geride bıraktık. Şöyle on yıl sonra inşallah yüz yaşına değecek olan Cumhuriyetimizde ilk defa millet reisi cumhurunu kendisi seçecek, doğrudan seçecek ve millete başkan olacak inşallah. Bu ülkeye öyle bir düzen kurdular ki egemenliğin adını millete, kendisini Ankara'nın egemenlerine, Ankara'nın seçkinlerine verdiler. İşte on iki yıldır bununla mücadele ediyoruz. Yeni bir Türkiye diyoruz. Özgür bir Türkiye diyoruz. Zengin bir Türkiye diyoruz. Ve milletin önüne on Ağustos'ta da hamdolsun onu getirdik, onun sandığını koyduk. Şimdi Ankara'nın seçkinleri birisinin peşinden gidiyor. Biz de milletin adamının peşinde, Tayyip Erdoğan'ın peşinde gidiyoruz. İnşallah o gün sandıklar açıldığında ben yürekten inanıyorum ki şimdiye kadar hep olduğu gibi Akkent'te, Çorum'da, Türkiye'de sandıklar bir kez daha patlayacak ve milletin adamı bu seçimin galibi olarak inşallah Çankaya'ya çıkacak. O işleriniz kabul olsun. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olunuz.